Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Evinize şansı davet etmeniz için yapabileceğiniz uygulamalar hakkında bilgiler vereceğim size. Filler. Şansı evinize davet etmek için küçük bir fil heykeli yerleştirin. Çiçekler. Başarı için dikenli olmayan çiçeklerden seçerek evinize yerleştirin. Yeşim taşı. Şans ve başarı için para köşenizde yeşim taşına yer verin. Tütsüler. Olumsuzluğu temizlemek için sıcak tütsü kokularını kullanın. Turunçgiller. Bir kase dolusu turunçgiller zenginlik ve olumluluğu çeker. Atnalı. Şansı getirebilmesi için kapınızın üzerine yerleştirin. Evinize şansı davet edecek pratik bilgiler edindin. Sevgiyle uygulayın.